Merhabalar efendim. Sivas'ta uzun bir süredir çekim yapıyorsunuz.
Merhaba, evet.
Nasıl bir süreç yaşadınız?
Vallahi ilk geldim, e, ilk geldiğim günün ertesi günü bir uyandım. Sabah altıda, e, bir daha da uyuyamadım. E, zaten benim babam Sivaslı, derdi havası çok temiz, sabah erken uyanırsın. Bir de havası kuru. Yani ona halen uyum sağladığımı düşünmüyorum çünkü İstanbul çok nemli bir yer. Kuru ve tertemiz bir havası var. Ee, bir de çok büyük avantajımız var. Herkes İstanbul'dan arıyor, orada çok sıcak falan diye. Biz burada o serin serin güzel filmimizi çekiyoruz.
Sivaslılardan nasıl bir tepki aldınız?
<laughs> Çok güzel, çok güzel. Herkes canımı yedi, gözümü yedi, gözümün yağını yedi. <laughs> Bu çok tatlı. Ya çok samimi, çok iyi karşılandık. Ee, açıkçası ben bu kadarını da beklemiyordum yani. Yani ilgiden bunalttıkları da oldu. <laughs> Sağ olsunlar, sağ olsunlar.
Tekrar bir proje düşünür müsünüz Sivas'ta?
E, bunun ikincisini yapacağız işte ya.
Hı hı.
Tabii bu Sivaslılara bağlı. Filme gelirlerse ikincisini de yapacağız bunu. Yine geliriz Sivas'a.
Sivaslar filme gidin diyoruz o zaman.
<laughs> Gidin, gidin, evet. Ya bugüne kadar yapılmış en gerçekçi Sivas filmi bu. Yani diğer filmlerden e, konuştuğumuz zaman çok memnun kalmamışlar Sivaslılar. Ama biz öyle değil, hiçbir şey abartmadık. Kendi kendine has mizahı var Sivas'ın burada. Bu da çok hoş zaten. Herkes bunu tanıyacak yani, o mizahı, o insanlığı bizim, yani o Sivas'ın misafirperverliğine e, bu filmle tanıyacaklar. Sivaslılar dışındaki insanlar da. Ki zaten İstanbul'da da çok Sivaslı var. Bakalım. Güzel beğenileceğini düşünüyorum ben yani. Çünkü biz oynarken çok keyif aldık. Kendimize, birbirimize gülüyoruz yani.
Hı hı. Siz Sivas'ı, Sivaslılar da sizi sevdi.
Evet, evet. E ben de Sivaslıyım yani baktığımız zaman. Evet, benim baba tarafından Sivaslıyım.
Gelmiş miydiniz daha önce?
En son altı yaşında geldim.
Hı hı.
Ondan sonra ilk gelişim. Ee, bir de yani çok güzel. Divriği Ulu Cami'ye gittim. Balıklı Göl'e gittim. Bu, bu sıcak Çermik dedikleri yere gittim. Gök Medrese'yi gezdim. Ee, Gök Gökpınar'a gittik. Yani gezmediğimde pek yeri kalmadı herhalde diye düşünüyorum. Yani her gittiğim yerde böyle bir kaldım. Ne kadar güzel, ne kadar iyi. Her, yani Divriği Ulu Cami herhalde dünyada öyle bir mimari görmedim yani. Muhteşem yani. Umarım herkes de buna sahip çıkıyordur zaten. Ki gittiğimizde restorasyon vardı. Çok hassas çalışılıyor. Ona da şahit olmuş olduk yani. Çok hoş.
Çok teşekkür ederiz. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Valla umarım ee, hoşunuza gider film. Biz gerçekten kendimize, birbirimize çok gülüyoruz. Umarım sizin de yüzünüzü güldürürüz diyorum.